Hazır mı herkes?
Hayır şef.
Tamam, senin ne işin var gene benim mutfağımda?
Tatlım burası benim mutfağım. Sen konuk oldun bana.
Benim mutfağıma niye geldin yine?
Burası benim mutfağım. Sen konuksun benim kanalıma. Bir saniye videomu açmak istiyorum şu an. Merhaba hepinize tekrardan.
Alkışlayın Sude Hanım benim mutfağa geldi.
Bravo! Aferin kızım. <laughs> Ve devam. Ama ben biraz konuşmak istiyorum. 2 haftadır video koymuyorum.
Şu tahtadan kolunu al.
<laughs> Evet, ben 2 haftadır video çekmiyorum.
Ondan sonra konuşmaya başla.
Mutfağı hatırladınız mı bilmiyorum ama bu mutfakta 14 Şubat yıkık pastası yapmıştık.
Yapmaz olaydık.
O video bir ayda 1 milyon oldu. Farkında mısın bilmiyorum ama.
Ben pişmanım.
Neyse, <laughs> bunu sana sormadım. <laughs> Devam ediyorum. Şimdi 3 ay geçti o günün üzerinden. 3 ayda hayatımızda neler neler değişti. Birincisi korona diye bir lanet geldi. Onunla uğraşıyoruz. İkincisi kameramanım değişti. Montajda yardım eden arkadaşım değişti. Ama bu sefer sadık kalacağına eminim kendisinin bana. Öyle değil mi Emre Bey? <laughs> Evet, sen.
Evet, bence artık yemek yapmaya başlasak iyi olur.
Sohbet etmek istiyorum. İzin verir misin?
Tamam.
Evet, hayatımda çok şey değişti 3 ay boyunca.
Zamanımız yok da o yüzden.
Mutfağı özledim. İnşallah bu çektiğim videoda 1 milyon olur. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz sizinle? Her özel günde kendime bir adet edindim ve pasta yapmaya karar verdim. Bugün ne pastası yapıyoruz? Anneler Günü'ne özel canım anam pastası yapıyoruz. Bugün sizinle gelenek haline getirdiğimiz bir video çekiyoruz. Anneler Günü'ne özel canım anam pastası yapıyoruz. Ama bugün yanımda başımda öyle şunu kes, şunu yap, şunu et diyen bir şef yok. Mutfak bizim. İster elimizle koyarız krem şanti, ister saçımıza sürüp onunla koyarız. Kimse ilgilendirmez.
Benim mutfağımda öyle bir şey yapamazsın. Bir kere ellerini falan yıkamadan hayatta benim tezgahıma sabahtan beri saçlarını da oynuyorsun.
Yıkadım. Nereden biliyorsun ya yıkadım ellerimi? Saçlarım temiz benim. Pislik mi var benim saçlarımda?
Mutfak benim. Mutfak benim mutfağım. Evet sen diyorsun ama
Kanal benim kanalım. İster pastamın içine kıl düşür, ister çamurlu ellerimle pasta yaparım.
valla ben yemem.
<laughs> Ben de anneme yapıyorum pastayı. Annem benim elimden ne olsa yer canım. Neyse, bugün de dedik babamın üstünden çok prim yaptım. Çok koz oynadım. Sıra annemde. Anneciğim özür dilerim ama üstünden prim kasmam gerekiyor. Tek bir şey sormak istiyorum. Bunu buraya neden koyduğunuzu anlatır mısınız?
Tanıyor musun? Adı ne?
Tanıyorum. Kendisi ananas bir meyve türüdür. Tanıdık geliyor.
Ha sen şimdi bunun Türkçesini de sorarsın bize.
Ananın Türkçesi neydi ya? <laughs> Ne diyorsunuz siz buna? Ananas, ananas. Ne işi var bunun burada?
Onu kessene bir göreyim.
Ben mi keseceğim bunu?
Geçen sefer ben kesmiştim.
<laughs> Geçen sefer sen kesmedin. Kayıtlarda geçerli. 5 bıçak darbesiyle 6'yı ayırdım.
Allah aşkına şu ananası ziyan etmeden bir kesebilir misin?
Tabii ki de kesebilirim.
Nasıl soyacağını biliyor musun?
Evet. Böyle bir kesiyorsun. Sonra bir de
Şu tırnaklarını bir görebilir miyim ya?
Baba tırnağımla kesmiyorum ama <laughs> ananası, farkında mısın? Aa, sonra
Çok çok eyvah eyvah, ince kes.
<laughs> iyice kesiyorum zaten niye?
İnce kes.
Ben bunları kaşıkla oyar oyar yerim.
Evet, yani şu anda mutfağımda yine yeni bir çaylak geldi.
Baba. <laughs>
Sakın o ananas kabuklarını atma, ben kullanırım.
Tamam, bunu da saksıya dikeriz olmadı.
Tamam dikeriz.
Ne dersin?
Ama o kabukları lütfen atma, ananasın yarısı gitti.
Tamam, söz veriyorum senin için bunları eve götürüp çorbanın içine koyacağız. Siz şefler her şeyin içine bir şey koyuyorsunuz ya.
Nasıl çorba mı yapayım?
Nazar değil.
Ben gidiyorum ya. Kiminle çekersen çek ya.
<laughs> Hayır, lütfen burada kal. Çünkü pasta yapmasını bilmiyorum. Neyse, bunu kestikten sonra bu konu için çok heyecanlıyım. Neden biliyor musunuz? Çünkü sizin için gittim, özellikle dövme yaptırdım. Burama canım anam yazdı. Biraz bu konu hakkında konuşmak istiyorum sizinle.
Hiç hijyen.
Ama bak sen beni sürekli kesersen ben video çekemem.
Tamam.
Vallahi sen milleti kovuyorsun, ben de seni mutfaktan <laughs> kovarım. Çok pis hesaplaşırız. Şimdi şöyle bir muhabbetimiz var. Canım anam diye bir tayfacılarımız var. Bunu birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Tabii ki de herkes annesine düşkündür ama bu tayfa koluna canım anam yazarlar. Jiletle kendini kazır anam falan yazar. Neyse, bu konuda çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Laf yiyesim yok kimseden. Ama abartmayın. Abartmayın bu konuyu, anladın mı? Şunun amacının ne olduğunu bana aşağıda biri yazsın. Gerçekten kendisiyle tanışmak isteyeceğim. Neden koluna canım anam yazıyorsun?
Nerede yatıyor?
Sen yaptın mı hiç öyle bir şey?
Ben?
Canıma bak gül. Canım anam. Bir kanarya buraya.
Öyle bir şey mi var?
Hiç karşılaşmadım öyle tiplerle.
Hayır, ben canım anam değil. Dövmeyle karşılaştım da hani canım anan yazan görmedim gerçekten.
Şöyle dövmeler varken şöyle dövmeler de yapmasınlar.
Ha, dövmeleri biliyorum.
Gökhan abi. Evet, başlayalım artık, çok uzun olacak video. Neyse.
Başta ben burada konuğum, seyirciyim.
Hayatımda çok şey değişti. Bunlardan bahsedeceğim. Dayanmıyorum tahtaya. Ne yaparak başlıyoruz biliyor musun? Kimseden laf yemek istemiyorum demiştim. Şunları bir çıkartayım. Saçlarım temiz. İstediğim kadar saçlarıma dokunabilirim diye düşünüyorum.
Ben o pastayı yemeyeceğime göre hiç sorun yok.
Sana yapmıyorum zaten. Anneciğime yapıyorum. <laughs> Canım benim. Kurban olayım canım anam. Neyse, keklerimizi ikiye ayırıyoruz. Pasta yapmayı hepiniz biliyorsunuz zaten. Bu videoyu, yani pasta yapmak istiyorsanız bu videoyu izlememenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu videonun amacı hiçbir zaman pasta yapmak değil. Sonra pasta kekimizi ıslatıyoruz. Allah'ına kadar ıslatıyoruz. Tekrar söylüyorum. BİM'den alıyor. 4 lira falan. Çok çok ciddi söylüyorum. Bu arada BİM bana sponsor ne zaman olacak bilmiyorum ama çok fazla adını geçirdim videomda. Artık ne bileyim hani bir şey yolla yani bana, <laughs> anladın mı? Bir şey yolla, senin burada reklamını yapıyorum. Boru değil, Sude Yalçınkaya konuşuyor senin adını burada. Biraz döküldü ama kimse kusura bakmasın. Dediğim gibi kimse buraya <laughs> pasta yapmaya gelmiyor. Neyse, bunlar ıslansın biraz.
Bari anneler gününde annenin pastasına özen. Daha önce yapmış olduğum pasta yıkıktı adı.
Süt ıslanmasını bekleyeceğim şimdi burada. Ondan sonra ne yapıyoruz biliyor musun?
Of of.
Babam arka kalp krizi geçiriyor, benim hoşuma gidiyor. Neyse, tatlımızı siliyoruz. Ondan sonra meyvelerimizi doğramaya başlıyoruz.
O peçeteyi çöpe attı.
<laughs> Baba ama tam şey biz atacağım sana. Sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Bunun üstüne süt dökülmüş, bir şey olur mu? Olmaz.
Diyor senin yaptığın hiçbir şey bir şey olmaz.
Şimdi silelim. Sonra bunu böyle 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 kesiyorsunuz, tamam mı? Sonra bunu çeviriyorsunuz. Sonra bir de şöyle sonuçta diye düşünüyorum.
Diye düşünüyorum.
Eyvah! Allah'ım, Allah'ım.
Pastamıza devam ediyoruz.
Ben gidiyorum.
Hayır, bir saniye. Bir saniye verir misin bana? Önemli değil. Kimse buraya pasta için gelmiyor. Buna emin olabilirsin. Sen hiç hayatındaki kiviye böyle elini sürüp o kivinin üstündeki pırtı pırtılar böyle eline gelip bir yerini kaşıdın mı?
Ben şefim, milyon tane kivi soyup.
Sen <laughs> Emre Yalçınkaya. <laughs> Ya.
Evet, evet.
Sen yaşadın. Kokan abi sen de yaşadın değil mi?
Sen de bir denesek mesela.
Hayır. O kadar gerizekalı görünmüyorum.
Kabuğunu soymak gerekiyor.
Aa, küçük bıçağımızla hayatımıza devam ediyoruz.
Vallahi şimdi dayanamayıp mutfağa gireceğim.
Neyse size biraz bu keko arkadaşlarımdan bahsetmek istiyorum.
Baskın yapmanız lazım şart.
Kendilerine çok laf etmeyeceğim çünkü benim de bunlardan aşağı bir yanım yok, biliyorum. Mesela şey yapmazsın ya, anladın mı mesela? Anneni çok seversin. Tamam, annen için canını verirsin. Çoğu insan öyledir ama ben mesela şey yapmam, böyle kanayan bıçağın ucuna bir ucuna canım, bir ucuna anam yazıp ortasına kalp çizdire.
Böyle.
Şu aşağı bırakacağım o modeli. Sağ şuraya boşluk bırakayım. Tam buraya bırakacağım onu. Oradan göreceksin. Bakın size nasıl bir şey yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz bugün? Önceki pastasını hatırlıyordunuz. Böyle pastayı böyle yıkık diye böyle meyveleri <laughs> falan fırlatmıştık. Bugün de canım anam canım anam diye diye annelerimizin anneler gününü kutlayacağız. Ay ve montajcım gitti. Nasıl depresyona girdim. Montajımı kimse yapmıyor. Kimse bana yardım etmiyor.
Neden?
Ufak bir tartışma yaşadık aramızda kendisiyle. Anlaşamamazlığa düştük. Allah'ından bulsun. Hiçbir şekilde beddua etmiyorum. Beni böyle bıraktın gittin ya çocuk.
Ya bu pasta ne zaman bitecek?
Başkan daha yeni başlıyor. Dur ya, meyve soyuyoruz da. Hani senin hiç böyle arkadaşın olmadı mı böyle keko, bırçi, bırçi.
Ben hiç kimseye keko demem. Demem öyle şeyler.
Köşe başında takılan abiler.
Bizde arkadaş diye bir isim vardır ve arkadaştır yani.
Emre abi senin vardır illa ki öyle bırçi dediğin tipler.
Takılmam öyle insanlarla.
Kokan abi.
Ben de aynı şekilde.
Öyle mi? Bak efendim.
Sudeciğim, ben biraz yardımcı olabilir miyim uzaktan daha iyi olsa? Şimdi sen o meyveleri doğradın ya, pastanı da süt dedin, onun için hani böyle bir krema gibi bir şey falan.
Evet lütfen. Allah kahretsin, kremayı unuttuk. Bunun içine mi? Krema nerede?
Bence hızlanman lazım çünkü senin pastan parçalanacak.
Tamam, krema nerede?
Önünde.
Bu mu? Anne ha bu evet.
O bir şey olacak onun.
Kremayı koyuyoruz. Bu sütü mü koyacağım?
Evet, genelde süt koyuyoruz.
Ama ben bunun içinden şey aldım. Neyse hiç önemli değil. Sonra bunu başlıyorsunuz karıştırmaya. Bilmiyorum babacığım videolarımı izliyor musun ama.
Hepsini izliyorum.
Son videomu bana anlatsana. Ne attım son videom ne?
Ben senin hayranın. Son videonda sen ne attın? Bir tane Çin yemeği yaptın.
Ondan önce?
Çin yemeği yaptın işte.
Ondan önce geğiriyordum az kalsın.
Çin yemeğinden önce ne yaptın? Soru cevap yaptın. Makyaj yaptın.
Bir şey Allah çarpar biliyor musun? Ramazan ayında, mübarek ayda Allah çarpar.
Makyaj yaptın, makyaj.
Baba saçmalama, Covid-19 yaptım, karantina 2 yaptım, ondan önce itiraf etti yaptım.
Ha ben o arada
Bir şey söyleyeceğim, bu krem şantiye benzemiyor.
süt verin.
Reji, lütfen.
Süt verin.
Sütün hepsini koyacak mıyız?
Bence de.
Çok krem şanti olacak.
Bak göreyim şöyle bir kaldır.
Anca yeter, üstünü süsleyeceksin ya anneler günü ya.
Ha, üstüne de bundan koyacağız.
Her yerini ondan koy.
Neyse şey videosunu çok beğenmişsiniz. Ben öyle fark ettim en azından. Çünkü şey 1 milyon izlenmiş. Ben şimdi şey sanıyorum.
Ben olduğum için izlendi.
<laughs> Saçma, ben pasta yaptığım için izlendi. Ben şimdi şey sanıyorum. Hani Türkiye'de ilk kez 1 milyon videosu izlenmiş benmişim gibi bir egolar, bir afra tafra. Evdeki herkese şey diyordum. 1 milyonluk adamım lan, sen kimsin lan? Bayağı afra tafra. Bu çorba oldu şu an, farkında mısın?
Sen onu kolunda ne yazıyor senin?
Okuyamadın mı? Özel yaptırdım bugüne özel. Bir de şuna bak.
Ne var?
Gül. Yani özendik de yaptık bunları, böyle deme lütfen insanlara karşı.
Evet, ne durumda pastamız?
Harika bir durumda, mükemmel bir şekilde ilerliyor şu an. Çok dalga geçmek istediğim insanlar var ama şu anda şey olduğum için 1 milyonluk kanalı oldum, şaka yapıyorum, 50 bin oldum daha yeni, bu bile çok güzel, neyse. Ben dün bir arkadaşımla iddiaya girdim.
Ne diye?
Dedim ki ben 5 ayda 100 milyon, 15 ayda da 500 milyon. Ne diyorum lan ben? Bir dakika dur dur.
500 milyon.
Bir ayda 100 bin, 15 ayda da 1 milyon olurum dedim.
Bir şey sorabilir miyim? Bu pasta gelecek yılki anneler gününde mi?
Ama şu an ben hiç takmadım. <laughs> Ben bir şey söyledim sana. Sence?
<laughs>
Ay bunun içine bir şeye girdi. Ha? Efendim?
Çok pis çalışıyorsun.
Ne alakası var? Elim temiz. Elimi ağzıma soktuğumu gördünüz mü? Temiz.
Bu yıl mı verecek misin pastayı?
Yavaş oldum mu söylemeye çalışıyorsun?
Evet.
Oldu ya bu. Tamam işte.
Bakayım bir uzaktan.
Sonra hemen hızlı bir şekilde kekimizi yırttık biraz ama Allah. Çok güzel gidiyor pastam. Ben bunu parayla bile satarım biliyor musun? Öyle güzel. Neyse ben bunu koyayım mı artık pastaya?
Evet, koyman gerekiyor. Çünkü içinde bir krema lazım.
Tamam. Bu bize lazım mı?
Onunla biz normalde pastayı şöyle bir tatlandırıyorduk da sen kullanmadın.
Gerek yok böyle şeylere. Bu ne?
Kaşık.
Baba muhallebi bu.
Hayır, sen devam et, o sertleşiyor.
Nasılsınız? İyi misiniz? Biraz sizinle muhabbet edelim. Nasıl gidiyor karantinanız? Benim çok kötü gidiyor. Biraz daha evde kalırsam. Karantinada her şeyimi kaybettim, fark ettim biliyor musunuz? Bundan bahsetmek istiyorum biraz size. Mesela karantina olmasaydı ben şimdi şey diye düşünüyordum. O kadar çok video çekerdim, o kadar güzel içerikler bulurdum ki kendime. Ama karantinada olduğum için ne video çekebiliyorum ne içerik bulabiliyorum. Sonra çoğu arkadaşımla arkadaşlığımı kestim. Kameramanım gitti, montajcım gitti.
Ne olsun, buluruz canım yenisi.
Baba yıkılmışım. Bir yıkık pastası yaparız bunun üstüne.
Neden?
Bakın içini ayrı dışını ayrı yapacağım annem için. <laughs> Canım anam. İçine bu kek niye Allah'a bakıyor bir tarafı?
Sen onu bir tabağa koy, ben bir tabak vereyim.
Lütfen şef. Tamam.
Of of.
İçine kivi. Aa şef. Duygulandırıyorsun beni. <laughs> Bunun içinde var arkadaşlar. Sonra bakın sizin ağzınıza tat gelsin. Annenizin ağzına meyve tadı gelsin. Vitamin girsin içine diye. Kocaman kocaman meyveleri içine.
Kim yiyecek o pastayı?
Annem.
Çilek, çikolata.
Gözün kaldı değil mi?
<laughs>
Bu kimseyi ilgilendirmez. Burayı keseriz zaten. Evet. <laughs> Aldığımız yerden devam.
Bence onu bir tabağa koy. Sen şimdi tabağa koyacak pasta bulamayacaksın. Ya eyvah, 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 eyvah.
Sen heyecanlandırma beni. <laughs> Beni heyecanlandırma. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sen az önce pasta yaparken bana şey demiştin. Bastırıyoruz.
Hafif.
Hafif.
Kaydı, yana kaydı. Bari düzle biraz. Ben gidiyorum ya. Vallahi benim işim var.
Hayır lütfen. <laughs> Ha, ama video bitene kadar kalsaydım bari biraz.
Vallahi işim var ya. E tamam, sen gayet güzel pasta.
Mesela insanlar şeyi merak ediyorlar.
Neyi merak ediyorlar?
Baban diyorlar televizyondaki kadar evde de sert mi? Ben mesela şey diyorum, televizyonda bir kaplan, evde bir kedi adeta. <laughs> Bu konu hakkında ne dedin?
Yani şu an kedi olamayacağım maalesef.
Şu an kedi değil. Sen zaten sadece bana kedi ol, tamam mı? Ben de senden memnunum.
Bu arada bir şey söyleyebilirim. Şu kolunu biraz bak öyle yaparken o gömleğinin bir parçası pastaya girdi.
Tabii ki de. Gömleğimi beğendin mi? Yeni aldım.
Vallahi çok beğendim. Yemin ederim çok beğendim.
Sırf bu video için. Arkası da çok güzel var.
Bu arada sen izleyicilerin biliyorlar değil mi? Rahatsızlık geçirmiştin.
Aa evet, ben ameliyat oldum. Biraz ilgi istiyorum. O yüzden ilgi gösterin.
Eyvah pasta giriyor ya.
Ne giriyor? Ay bir şey giriyor. Dua et, heyecanlandırma ya.
Şu bak şu vallahi girdi.
Girsin, çöpten mi aldık bunu? Aa, <laughs> benim kıyafetim benim kadar temiz.
Abi sen hayatında böyle pasta
MasterChef ne zaman başlıyor? Herkes merak ediyor. Var mı bir bilgin bu konu hakkında?
henüz açıklamadık. Şu anda başvuruları alıyoruz.
Başvuru aldığınıza göre başlayacak demek yani.
Evet, tarihle ilgili bir netlik yok ama başvuru alıyoruz.
Ne zaman? Ne zaman?
Başvuru alıyoruz.
Benim videomda söyler misin?
Başvuru alıyoruz.
Tamam, ben size söylerim. Videonun altına yazarım ne zaman başlayacağını. Babam söylemese de ben sizi seviyorum. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bunu bir özgüven olarak söylemiyorum. Kimse bunu egoistik falan da algılamasın. Ben mesela kendimden şey beklemiyordum. 2 ayda 50 bin beklemiyordum. Daha böyle şey beklerdim. Hani 2 ayda 10 bin falan anca olur. Baba katliam yapmışım ki bakma, ananas kesiyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. 14 Şubat yıkık pastasını attığımda bir tane arkadaşımız neden böyle bir şey yaptığını hakkında bir fikrim yok. Bu arada seni gerçekten bulmayı planlıyorum. Şey yazmış bana.
Ne yazmış?
Ne kadar saygısızsın. Ramazan'da denk geldim. Oruçlu oruç izledim. Videonun kapağında kafan kadar pasta var. <laughs> Ve videonun başlığı 14 Şubat pastası. Bir de bana şey, ne kadar saygısızsın. Sensin saygısız. Bana hakaret etmeye hakkın yok. Bana hakaret ediyorlar bazen. Ama bakın dikkat edin, hiçbir YouTube videomun altında kötü yorum yok. Niye biliyor musunuz? Hepsini siliyorum. Hiç dikkat ettin mi? <laughs> Bir tane kötü yorum yok. Allah bela bak, gir bak YouTube videoma. Hepsini siliyorum. Boş boşuna kötü yorum atıp kendinizi yormayın.
Niye siliyorsun?
Hepsi kalkıyor. Yapamaz.
Bence eleştiriye açık olman lazım.
Eleştiriye gayet açığım bak. Şundan hoşlanmıyorum mesela. Ben seni izliyorum. Tamam. Ben seni bir kere izledim. Dedim ki çok bağırıyor çağırıyor, samimiyetsiz bir adam. Ben seni bir daha izlemem. Ama adam üşenmiyor. Bak bir de ilk yorumu atıyor bana. Şımarıksın, bağırıyorsun, çağırıyorsun.
İzlemeyeceksin o zaman. Evet, eleştiri açık. Ama eleştiri ayrı bir şeydir, hakaret ayrı bir şeydir.
Değilsin.
Kimse kimse hakaret etmiyor, herkes yerini bilecek. Neyse. Sonra muz. Hayatta en sevmediğim meyve.
Of ya, ben gidiyorum, böyle pasta, böyle mutfak, böyle şey mi olur? Ne halin varsa gör.
Biz bizeyiz ne ya?
O meyvelerden var ya bak, o ananas falan hepsini bir kaba alacaksın. Aman dikkat et.
Sanki hiçbir şey bilmiyormuşum.
Ama ben yani düzgün olsun.
Ama bir şey diyeceğim, babam var şimdi, <laughs> anladın mı? Söyleyemiyorum. Ben elimi ağzıma sokmuyorum bu video çekmeden önce. Canım annem yazıyor. Dövmeyle üşenmeyip dövmeciye para vermiş ve koluna gidip canım anam yazdırmış.
Kızım sen senin bu yok, elini bol tutuyorsun da bu senin yıkık pastasının kadar da olmayacak gibi geliyor bana.
Baba tamam işte elimi bol tutuyorum. Sen bak, şef son tabağa kadar şeftir. Anne, anne sana neler aldım bak.
Dayanamıyorum artık. Hayır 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 hayır. O kadar da uzun boylu değil. Ben bu çiçekleri alıyorum.
Tamam son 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 son.
Hayır, bu yenmeyen ürünü ben kesinlikle koydurmam. Ben gidiyorum. Bir daha da beni çağırma.
Şef.
Şef mef yok.
<laughs> Şef lütfen.
Hayır.
Kalbimi kırıyorsun. Videoda senin ismini geçirmeden izlenmiyorum. Gelir misin buraya?
Ya tam beni izle, şu anda ne yapacağım?
<laughs> Prim kasıyorum, gel. Bilmiyorum, biraz da sen kendi... Aa, ne soracağım sana?
Ne soracaksın?
Annenle yaşadığın en güzel anını anlat bari burada.
Ben ilkokula giderken, bunu ajitasyon için söylemiyorum. Önlüğüm yoktu. Daha doğrusu o önlüğüm vardı. O önlüğüm yırtılmıştı. Annem kendi üstündeki siyah bir kıyafeti, yemin ediyorum, kesip bana önlük yapıp okula göndermiştir.
Allah aşkına.
Bunu hiç unutamam.
Annem gel, kıyamam sana. Gel. Geçecek bunların hepsi.
Evet.
Geçti.
Yani benim için eğer anıysa, bir anne fedakarlığı diyorsan, bu benim unutamayacağım anılardan bir tanesidir.
Çok güzel.
Duygulandım ben.
Duygulan kıyamam. Gel.
Sen de anlatabilirsin.
Aşkım.
Hadi sana kolay gelsin.
Ben anladım.
Ben çıkıyorum.
Görüşmek üzere. Akşam evde görüşürüz şef.
Görüşürüz. Bay bay.
Bu videomuz daha fazla uzatmadan çok fazla devam ettirmiyorum o zaman. Geleneğimizdi. Özel günlerde pasta yapıyorduk babamla birlikte. Bu sefer babam pek katılamadı ama kendisi bana arkadan bir yönetmen gibi eşlik etti. Hani yemek kanalı olmadığı için yemek için beni takip etmenizi istemiyorum. O yüzden bana bakıp da pasta yapamadın, şöyle yapamadın demeyin. Kötü yorumları siliyorum. Çok hızlı konuştum, çok sıkıldım, yeter. Uzun zamandır video çekmiyordum. Çok iyi geldi bana video çekmek. Karantina bittikten sonra daha hareketli, daha güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Hepinizin anneler gününü tüm içtenliğimle kutluyorum. Umarım annenizle uzun uzun yıllarınız olur ve hep birlikte anneler gününü kutlamak nasip olur hepinize.
Ya vallahi çok güzel oldu. Onun için alkışlamak istedim.
Ve şov bitti. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda bekleyin işte ne YouTuber klasiği seviyorum. Sizi görüşürüz.